Herkese merhaba. Türkiye ve dünya havacılığında haftanın öne çıkan gelişmelerini derlediğimiz Boarding Info Havacılık Bülteni'ne hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım. Dünyanın en genç filosuna sahip havayolları belli oldu. Listede bir Türk havayolu da var. İGA İstanbul Havalimanı iki bin yirmi dördü Yatırımlar Yılı olarak ilan etti. Uçağa lazer tutma vakalarında rekor artış yaşanıyor. Peki bu suç nasıl cezalandırılıyor? Boeing yedi yüz otuz yedi max yedi için muafiyet talebini geri çekti. Peki bundan sonra ne olacak? EasyJet uydu tabanlı hava sahası kontrol programı Iris'in ilk havayolu ortağı oldu. Bu program ne işe yarıyor? Boarding Info Havacılık Bülteni başlıyor. Küresel havacılık sektörüne yönelik analiz ve araştırmalar hazırlayan C H Aviation tarafından iki bin yirmi dört yılında en genç filoya sahip havayolları açıklandı. Filosunu yeni nesil uçaklarla genişletmeye ve gençleştirmeye devam eden Pegasus Havayolları, modern bir filoyu sürdürme, yakıt verimliliği ve sürdürülebilirliğe katkı sağlama yönündeki çabalarıyla iki ödüle birden layık görüldü. Yüzden fazla uçağa sahip havayolları kategorisinde dünyanın dördüncü en genç uçak filosu ödülünü alan Pegasus, aynı zamanda Avrupa'nın dördüncü en genç uçak filosu ödülünün de sahibi oldu. Pegasus Havayolları'nın Ekim iki bin yirmi üçte yüz uçak sınırını aşan filosunda Aralık iki bin yirmi üç itibariyle on altı adet Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz, yedi adet eski nesil Airbus A üç yüz yirmi, kırk altı adet Airbus A üç yüz yirmi neo ve kırk bir adet Airbus A üç yüz yirmi bir neo olmak üzere toplam yüz on uçak bulunuyor. Bu uçakların yaş ortalaması ise dört nokta altı olarak açıklandı. iki bin yirmi dörtte dünyanın en genç uçak filosuna sahip havayolları listesinin zirvesinde Starlux Havayolları yer aldı. İkinci kez üst üste bu listenin zirvesinde yer alan Tayvanlı Havayolu iki bin on yedide kuruldu. Filosundaki yirmi bir adet Airbus uçağının yaş ortalaması iki nokta sıfır dört olan Starlux, dokuz ülkedeki yirmi üç farklı destinasyona yirmi iki rota üzerinden hizmet veriyor. Listenin devamında sırasıyla Lynx Air, Arajet, Vistara ve JetSmart yer aldı. iki bin yirmi dörtte yüzden fazla uçağı olan havayolları arasında en genç filoya sahip olanlar listesinin zirvesinde ise Indigo bulunuyor. Hindistanlı havayolunun filosundaki üç yüz kırk dört uçağın yaş ortalaması üç nokta doksan dört. Düşük maliyetli havayolu ana merkezi olan Delhi Indira Gandhi Uluslararası Havalimanı'ndan yirmi üç ülkedeki yüz on dört destinasyona altı yüz yirmi rotada hizmet veriyor. Listenin ikinci sırasındaki A B D'li Frontier Hava Yolları'nın filosundaki yüz otuz altı uçağın yaş ortalaması dört nokta otuz sekiz. Üçüncü sırada bulunan Budapeşte merkezli Wizz Air'in filosundaki uçak sayısı ise yüz doksan sekiz. Bu uçakların yaş ortalaması dört nokta kırk iki. Listenin dördüncü sırasındaki Pegasus'u filosundaki yüz yirmi dokuz uçağın yaş ortalaması beş nokta seksen iki olan Volaris takip ediyor. iki bin yirmi dörtte Avrupa'nın en genç uçak filosuna sahip havayolları listesinin zirvesinde ise Play var. İzlandalı havayolunun filosundaki on Airbus uçağının yaş ortalaması üç nokta elli bir. İkinci sıradaki Letonyalı Air Baltic'in ise filosundaki kırk altı uçağın yaş ortalaması üç nokta elli dört olarak açıklandı. Wizz Air'in üçüncü, Pegasus'un dördüncü sırada yer aldığı bu listenin beşinci sırasındaysa French Bee Hava Yolları var. iki bin on sekizde kurulan ve filosundaki altı uçağın yaş ortalaması dört nokta elli dokuz olan havayolu, Paris Orly Havalimanı merkezli olarak yedi farklı rotada yedi farklı destinasyona uçuş yapıyor. iki bin yirmi dörtte Afrika'nın en genç uçak filosuna sahip havayolu Uganda Airlines, Asya'nın zirvesinde Starlux Airlines, Kuzey Amerika'da Lynx Air, Okyanusya'da Fiji Airways ve Güney Amerika'da ise JetSmart yer aldı. İGA İstanbul Havalimanı C E O Vekili Selahattin Bilgen, hafta içinde düzenlenen bir etkinlikte iki bin yirmi üç yılını değerlendirdi ve iki bin yirmi dört planlarını açıkladı. Dünyanın en önemli küresel aktarma merkezlerinden biri olan İGA İstanbul Havalimanı için iki bin yirmi dördün yatırımlar yılı olacağını ilan etti. beş yıl önce resmi olarak hizmete başlayan ve son dört yıl üst üste Avrupa'nın en yoğun havalimanı unvanını kazanan İGA İstanbul Havalimanı, uluslararası küresel aktarma merkezi olarak etki alanını her geçen gün daha da artırıyor. Bilgen, iki bin yirmi dört yılında yolcu sayısını yaklaşık seksen beş milyona, uçuş sayısını ise beş yüz otuz iki binlere ulaştırmayı hedeflediklerini söyledi. Bu rakamlar yüzde on bir nokta kırk üçlük bir büyüme anlamına geliyor. iki bin yirmi dört yılı içinde on bir yeni havayolu şirketinin daha İstanbul Havalimanı'na operasyonlara başlamasıyla İGA dünyanın en fazla havayoluna hizmet veren havalimanı unvanını da eline geçirecek. iki bin yirmi üç yılında yüz altmış nokta bir milyon euro yatırım yapan İGA'nın iki bin yirmi dört için altı yüz elli altı nokta beş milyon euro yatırım hedefi bulunuyor. Eskişehir'de İGA Havalimanı İşletmesi A Ş tarafından üç milyon metrekare alanda kurulacak olan güneş enerji santrali ile İGA, kendi elektriğinin tamamını yenilenebilir enerjiyle karşılayan dünyadaki ilk havalimanı olacak. Proje için yüz kırk altı nokta dört milyon euro yatırım bedeli ayrılırken projenin iki bin yirmi dört sonunda tamamlanması hedefleniyor. iki bin yirmi dört için ayrılan yatırım bütçesi, güneş enerji santrali dışında bu yıl sonunda hizmete başlaması beklenen genel havacılık terminali, iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde tamamlanması planlanan Hilton İstanbul Airport Hotel, Doğu-Batı pist inşası ve Kuzey-Güney yedek pisti için kullanılacak. İGA'nın iki bin yirmi dört için en kritik hedeflerinden biri de üçlü bağımsız paralel pist operasyonları ile Avrupa'da bir ilki başarmak. Bu sayede Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra en yüksek verim ve kapasiteyle gerçekleşecek operasyonlara İGA İstanbul Havalimanı'nda imza atılacak. Bu yöntemle saatlik hava trafik kapasitesi yüz yirmiden yüz kırk sekizin üzerine çıkacak. Böylece ek pist yatırımı yapılmaksızın yıllık iki yüz milyon yolcu hedefine ulaşılması için kritik bir adım daha atılmış olacak. on dört tarifeli kargo havayolu şirketinin operasyon yaptığı İstanbul Havalimanı, dünya kargo taşımacılığı açısından da çok önemli bir merkez durumunda. beş buçuk milyon ton kapasiteye çıkabilecek bir altyapıya sahip olan havalimanının toplam kargo alanı bir nokta dört milyon metrekare seviyesinde. Bu da dünyanın en önemli kargo havalimanı olan Hong Kong'un neredeyse üç katı. Öte yandan İstanbul Havalimanı dünyanın en büyük ekspres taşımacılık şirketi FedEx Express ve Trendyol'la işbirliği yaptı. FedEx Express İstanbul Havalimanı kargo bölgesine yirmi üç bin metrekarelik bir tesis kurulumu için düğmeye bastı. yirmi altı milyon euro yatırım yapılan bu tesisin Asya ve Afrika arasındaki stratejik bağlantıyı sağlayarak üç kıtadaki operasyonları birbirine entegre edecek bir merkez olması hedefleniyor. on iki bin metrekare alanda günlük yüz elli bin ürün çıkışı kapasitesine sahip olacak Trendyol projesinin ise iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde faaliyete geçmesi planlanıyor. Bu proje içinse otuz altı milyon euro yatırım yapıldı. İGA İstanbul Havalimanı, odağımız dünya, hedefimiz gelecek misyonuyla net sıfır karbondioksit emisyonu taahhüdü veren havalimanları arasında yer alıyor. Bu kapsamda yapılan çalışmalarla iki bin yirmi üç yılını hedeflenenden yüzde on dört daha az emisyonla tamamlayan İGA İstanbul Havalimanı'nın hedefi iki bin elli yılında sıfır emisyon hedefine ulaşabilmek. Atık dönüşümü sistemleri ve araç filosunun elektrikli modellerle değiştirilmesi bu süreçte en büyük faydayı sağladı. Havalimanına gelen yolcuların memnuniyeti üç yıldır bağımsız bir şirket tarafından ölçülüyor. İstanbul Havalimanı'nın beğenilme oranı sürekli artarak iki bin yirmi üç yılında yüzde seksen dokuza ulaştı. Gayrettepe İstanbul Havalimanı metrosunun açılmasıyla bu oranın daha da yükselmesi bekleniyor. A B D Federal Havacılık İdaresi F A A, iki bin yirmi üç yılında uçaklara yönelik tehlikeli lazer saldırı vakaları sayısının önceki tüm rekorları geride bıraktığını açıkladı ve kamuoyuna bir çağrıda bulundu. F A A kayıtlarına göre iki bin yirmi üçte uçaklara lazer saldırısı yapıldığına ilişkin toplam on üç bin üç yüz dört rapor tutuldu. Bu sayı iki bin yirmi ikide tutulan rapor sayısına kıyasla yüzde kırk birlik endişe verici bir artışı işaret ediyor. F A A yönetimi yüksek güçlü lazerlerin yüzlerce yolcu taşıyan uçaklara tutulmasının tehlikelerine dikkat çekti. Kokpite yöneltilen lazer gibi dikkat dağıtıcı ve zarar verecek ışıkların pilotların görüş kapasitesine doğrudan etki ettiği ve uçuş emniyetini riske attığı belirtildi. Bu ışıkların körlüğe sebep olmanın yanı sıra pilotların kritik kararlar öncesi dikkat dağınıklığı yaşamasına neden olabileceği de belirtildi. F A A uçaklara lazer tutulması vakalarını kaydetmeye iki bin on yılında başladı. O tarihten bu yana pilotlar üç yüz on üç yaralanma vakası bildirdi. F A A'nin resmi X hesabı üzerinden yapılan bir paylaşımda Amerika Birleşik Devletleri'nde federal bir suç olarak kabul edilen uçaklara yönelik lazer saldırılarının raporlanması konusunda halka yardım çağrısında bulunuldu. Uçaklara lazer tutan kişilerin yaptıkları ihlal başına on bir bin dolar, birden fazla lazer olayı içinse otuz bin sekiz yüz dolara kadar para cezası ile karşı karşıya kalacakları, bu suçu işleyenlerin ayrıca federal, eyalet ve yerel kolluk kuvvetleri tarafından da cezai yaptırımlarla karşı karşıya kalabileceğine vurgu yapıldı. F A A'nin dünyadaki en güvenli hava ulaşım sistemini sürdürmeye kararlı olduğunu vurgulayan Başkan Michael Whitaker, lazeri bir uçağa doğrultmanın uçaktaki ve yerdeki herkesi riske sokan ciddi bir emniyet tehlikesi oluşturduğunu söyledi. Konuyla ilgili farkındalık oluşturmak için F A A, iki bin on ile iki bin yirmi üç arasında lazer vakalarının raporlandığı olayların verilerini içeren bir grafik de paylaştı. Grafik A B D'nin coğrafi bölgeleri, kişi başına düşen vaka sayısı, günün ve yılın hangi zamanlarında bu tip olayların daha fazla yaşandığı gibi detayları içeriyor. Öte yandan A B D Hava Kuvvetleri de lazer işaretleyicilerin savaş uçaklarına nişan alması vakalarının arttığını ve bu durumun ne gibi potansiyel tehlikeli sonuçları olabileceğini aktaran bir uyarı metni yayımladı. Türkiye'de de uçağa lazer tutma olayları yaşanabiliyor. Son olarak altı Ocak'ta Türk Hava Yolları'nın T K iki bin dört yüz kırk üç sefer sayılı İzmir-İstanbul seferi yapan uçağına kimliği belirsiz kişi veya kişiler tarafından İstanbul'a iniş için alçaldığı sırada lazer tutuldu. O anlar uçakta bulunan bir yolcu tarafından cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Türkiye Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından belirlenen idari para cezalarına göre Uçuş emniyetini riske atacak şekilde hava araçlarına lazer tutulması, uçak haberleşmesine müdahale edilmesi veya benzer ihlallerde bulunulması halinde doksan bir bin yüz otuz dokuz lira idari para cezası kesiliyor. A B D'li imalatçı Boeing son dönemde üst üste yaşadığı krizlerin bir sonucu olarak F A A'ye daha önce ilettiği yedi yüz otuz yedi MAX yedinin sertifikasyon sürecini hızlandıracak önemli bir emniyet muafiyeti talebini geri çekti. Dar gövde uçak ailesinin en küçük üyesi olan MAX yedi için daha önce yapılan muafiyet talebi, motor hava alığının iç kısmında ciddi hasar veya arızaya yol açabilecek aşırı ısınmaları önlemek için motor kaportası ve motor buzlanma önleyici sisteminde tasarım değişiklikleri yapılmasına gerek kalmadan MAX yedinin uçuşa elverişlilik sertifikası almasına olanak tanıyacaktı. A B D Senatosu Ticaret Komitesi'nin Havacılık Emniyeti Kurulu'na başkanlık eden Senatör Tammy Duckworth, buzlanma önleyici sistemin aşırı ısınarak motor kaportasının parçalanıp düşmesine neden olabileceğini iddia etti ve Boeing C E O'su Dave Calhoun'dan muafiyet talebini geri çekmesini istedi. Buzlanmanın gövdeye nüfuz eden kalıntılar oluşturabileceği ve bunun da kanadın arkasındaki pencere koltuklarında oturan yolcuları tehlikeye atabileceğini söyledi. Duckworth, çekilme kararını Boeing hissedarları için kötü, bu uçaklarla yolcu olarak uçacak kişiler içinse doğru karar olarak nitelendirdi. Boeing, Mayıs iki bin yirmi altıda piyasaya sürülmeye hazır kalıcı bir düzenleme için çalışırken, geçici emniyet muafiyetinin yedi yüz otuz yedi MAX yedinin sertifikasyon sürecini hızlandıracağını umuyordu. Talep yapıldıktan sonra F A A ile Boeing, aynı buzlanma önleyici sistem sorunlarını yaşayan MAX sekiz ve MAX dokuz modellerinde de kullanılabilecek geçici bir çözüm üzerinde anlaşmaya varmıştı. Hafta içinde Boeing tarafından yapılan açıklamada bu sistem için teklif edilen zaman sınırlı muafiyetin iptal edilmesinin ardından bunun yerine sertifikasyon süreci sırasında tamamlanacak yeni bir mühendislik çözümünün sisteme dahil edileceği bilgisi paylaşıldı. Boeing'in kalite kontrol prosedürleri üzerindeki baskı birkaç hafta önce kalkıştan kısa süre sonra havada acil çıkış kapısı patlayan Alaska Hava Yolları'na ait yedi yüz otuz yedi MAX dokuz uçağında yaşananların ardından yoğunlaştı. Olay sonrası F A A, Boeing'in prosedürleri üzerindeki denetimini artırdı ve sektör genelinde Boeing'in emniyet konusundaki itibarı sorgulanır duruma geldi. Yaşanan bu son gelişmelerin yedi yüz otuz yedi MAX yedi ve daha büyük, daha çok satan MAX on modelinin sertifikasyon süreci için belirlenen zaman çizelgesini daha da çıkmaza sokması bekleniyor. Muafiyet talebinin geri çekilmesi Boeing'i planlanan tasarım değişikliklerini daha hızlı yapmaya zorlayabilir. Bu da yeni hataları beraberinde getirebilir. Normalde Boeing iki bin yirmi ikinin sonuna kadar MAX yedi ve on için onay almayı bekliyordu. F A A Başkanı defalarca bu iki uçak için herhangi bir takvimi onaylamayacaklarını belirtti. Takvimde yaşanan gecikme ve Boeing'in muafiyet talebini geri çekme kararı MAX yedi ve MAX onun en büyük müşterileri olan Southwest ve United'ın filo genişleme planlarını sekteye uğrattı. Uzmanlar özellikle MAX on modelinin sertifikasyon sürecindeki gecikmenin daha da uzamasının müşterilerin Avrupalı Airbus'a yönelmesine neden olabileceği ve Boeing'in dar gövde uçak segmentindeki yüzde kırklık pazar payını daha da düşürebileceği görüşünde. United C E O'su Scott Kirby'nin MAX on sipariş slotlarının yerine A üç yüz yirmi bir neo satın alıp alamayacaklarını konuşmak üzere kısa süre önce Toulouse'a uçtuğu biliniyor. Boeing daha önce yedi yüz otuz yedi üretiminin ayda elli adede ulaşmasını hedeflediğini de açıklamıştı.
Ancak F A A yedi yüz otuz yedi MAX için üretim sayısına yönelik artış talebinin kesinlikle onaylanmayacağını da duyurdu. İngiltere merkezli düşük maliyetli havayolu EasyJet, önümüzdeki yıllarda sektörde hava sahasının modernizasyonunu kolaylaştırmada önemli bir rol oynaması beklenen uydu tabanlı hava sahası kontrol programı IRIS'e kaydolan ilk havayolu oldu. Avrupa'da hava trafik iletişimini geliştirmeyi amaçlayan yeni uydu tabanlı veri bağlantı sistemi IRIS programı, Avrupa Uzay Ajansı ve Küresel İletişim Organizasyonu Viasat tarafından yürütülen bir girişim. IRIS, hava trafik yönetiminde devrim yaratmak için en son uydu teknolojisini kullanmayı amaçlıyor. Avrupa'daki mevcut altyapı, kapasite sıkıntısı çeken V H F veri bağlantısı Mod iki teknolojisine dayanıyor. IRIS'in sürekli uçuş planı güncellemesi gibi özelliklerle uçak rotalarının gerçek zamanlı optimizasyonunu mümkün kılmak için yüksek bant genişliğine sahip dijital uydu iletişim teknolojisine olan ihtiyacı karşılaması amaçlanıyor. Avrupa Uzay Ajansı'nın Avrupa Uydu Hizmetleri Sağlayıcısı iki bin yirmi dört yılında IRIS kullanılarak Avrupa çapında ilk ticari uçuşları başlatmak için on beş önemli hava seyrüsefer hizmet sağlayıcısından destek aldı. Şimdi EasyJet'e ait on bir adet Airbus A üç yüz yirmi neo uçağı da programın bir parçası olacak. IRIS, Avrupa Hava Trafik Yönetimi için uydu tabanlı iletişimi desteklemek amacıyla iki bin sekiz yılında E S A Artes on programının bir parçası olarak ortaya çıktı. E S A, yoğun kıtasal hava sahasındaki hava trafiğinin taleplerini karşılayabilecek yükseltilmiş geniş bant sağlamak amacıyla birden fazla havacılık ortağı içeren IRIS Precursor girişimi için iki bin on dört yılında Inmarsat'la sözleşme imzaladı. İlk IRIS Precursor test uçuşu Şubat iki bin on altıda Toulouse'la Balear Adaları arasında bir Airbus A üç yüz otuz iki yüz ile gerçekleştirildi ve ilk dört D yörünge kontrolüyle kontrolör pilot veri bağlantısı gerçekleştirildi. İlk uçtan uca sistem testi ise Temmuz iki bin on sekizde Amsterdam'dan kalkış yapan programın gerçek aviyonikleriyle donatılmış bir Cessna Citation iki iş jetiyle yapıldı. IRIS, geçen yıl Inmarsat'ı devralan Viasat'ın Swift Broadband Safety bağlantı platformunu kullanıyor. IRIS, uçak ve yer kontrol merkezi arasındaki uydu iletişimini geliştiriyor. Bu yenilik optimum uçuş rotaları ve seyir irtifalarını hesaplayarak sürekli tırmanma ve alçalma yolları kullanarak operasyonel verimlilik elde etmek konusunda hava trafik kontrolörleri ve pilotları desteklemeyi amaçlıyor. EasyJet, IRIS programının sunduğu avantajlardan yararlanarak uçaklarını maksimum verimlilikle uçurmayı ve bunun sonucunda yakıt tüketimi ve emisyon azaltımı açısından daha fazla iyileşme sağlamayı hedefliyor. Hava sahası modernizasyonu, havayolu endüstrisinin net sıfır emisyonu arayışındaki kritik bir bileşen olarak öne çıkıyor. EasyJet iki bin otuz beşe kadar karbon emisyon yoğunluğunu yüzde otuz beş azaltmayı, iki bin elli yılına kadarsa net sıfır karbon emisyonu hedefine ulaşmayı planlıyor. Hava sahasının verimli kullanımı, havacılıkta emisyonların azaltılması açısından çok önemli ve anında karbon azaltımı için en uygun yol olarak görünüyor. Doğrudan uçuş yolları, daha kısa uçuş sürelerine yol açarak daha az yakıt tüketimi ve daha az emisyon sağlayacak. Bu düzeyde bir verimliliğe ulaşmak, Avrupa havacılık sektöründen kaynaklanan karbon emisyonlarında yüzde onluk azalma hedefine ulaşmak için oldukça kritik görünüyor. Airbus, Iris'i hem A üç yüz yirmi hem de A üç yüz otuz ailesi uçaklarında tam gelişmiş ve sertifikalı bir yetenek olarak sunuyor. IRIS, yörünge ve amaca dayalı operasyonel bilgileri yer istasyonlarıyla paylaşarak Havayollarının beklemelerden kaçınmasına, en uygun rotaları ve irtifaları hesaplamasına ve genel olarak daha fazla yakıt tüketen kademeli irtifa değişiklikleri yerine sürekli tırmanma ve alçalma güzergahlarından faydalanmasına olanak tanıyacak. Bir sonraki adımsa Iris Global üzerinden Iris'in erişim alanını genişletmek ve bu kapasiteyi Asya, Orta Doğu ve A B D dahil olmak üzere diğer bölgelere genişletmek olacak. Türkiye ve dünya havacılığında haftanın öne çıkan gelişmelerini sizin için derledik. Bizler yeni haftada yepyeni bir bültenle ve yepyeni bir gündemle karşınızda olabilmeyi umuyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.